H D P Eş Genel Başkanı Figen Yüksekdağ, özgürleşme yolunda ilerlediklerini ve mesafenin kısaldığını söyledi. Yüksekdağ, bütün bir toplumu özgürleştirirken bu toplumsal davanın lideri olan Sayın Abdullah Öcalan'ı özgürleştirecek yola da e, yolu da açıyoruz. Bu örgütlenme ve özgürleşme yolu ve yürüyüşü bir taraftan bütün toplumu ve siyaseti özgürleştirirken diğer taraftan da barış yolunu açıyor ve barış mücadelesini özgürleştiriyor. Yürüdüğümüz yolda artık mesafe daha kısa ama kısa mesafede yol alırken daha yoğun, daha güçlü bir duruşu ortaya koymamız gerekiyor.
Kardeşim, o dedikleri olmaz. Yani Abdullah Öcalan'ın hapisten çıkması diye bir konu olmaz.
Evet.
P K K'ların hapisten çıkması diye bir konu olmaz. Türkiye'yi eyaletlere ayırtmayız.
Evet.
Bölünmeye de müsaade etmeyiz. Bu hayallerle yaşamasınlar. Sürekli bunu söylüyor. Arada böyle salataya limon gibi öz, özellik, özgürlük, güzellik, şu bu falan peşme ne alaka var? Özgürlük ve ne alakası var? Sen katilleri hapisten bıraktığında özgürlüğü yok etmiş oluyorsun zaten.
Evet.
Biz artık özgür olamayız ondan sonra. Sen vatanı, değil mi, bir şekilde bölmeye kalkarsan, özellikle yahut federasyonu bölmeye kalkarsan artık sen bizim özgürlüğümüzü yok etmiş olursun.
Evet.
Özgürlük nasıl olur? Sen Ardahan'dan gelirsin Adana'ya pasaportsuz. Diyarbakır'a gidersin pasaportsuz. Ama sen Diyarbakır'a, Mardin'e pasaportla gidiyorsan artık özgür değilsin.
Evet. Evet.
Hür değilsin. Berbat bir ortam var demektir. Bunlar bol tekrarlayınca olacak zannediyor. Böyle bir şey müsaade etmeyiz.
Evet. İnşallah.
Evet, dinliyorum.
H D P Grup Başkan Vekili ve İmralı Heyeti'nin üyesi Pervin Buldan, çözüm sürecinde karşılıklı adımların eş zamanlı atılması halinde Öcalan'ın Mart veya Nisan ayında silahların bırakılması için terör örgütü P K K'ya çağrı yapabileceğini söyledi.
Allah Allah. otuz kere. Şimdi asker de yemek yerken silahı bırakır.
Evet.
Gider içeride yemeğini yer. Sonra gider silaha döner. Silah bırakmanın hiçbir önemi yok. İdeoloji durduktan sonra, P K K'lı durduktan sonra silah bırakma diye bir şey olmaz. Nereye bırakıyor silahı? Mağaraya koyacak.
Evet.
E zaten her sene yeniliyor silahını. Yeni yeni modeller çıktıkça yeniliyorlar silahı. Dolayısıyla silah bırakma edebiyatını bıraksınlar. O fikriyatı bırakacaklar. Yani Türkiye'yi bölme kafasını bırakacaklar.
Evet.
Yani silahıyla bizim alıp veremediğimiz yok.
Evet.
Bizim alama ve alıp veremediğimiz Türkiye'yi bölme sevdaları.
Evet.
Bizim konumuz bu. Terör yapmaları, asker polis şehit etmeleri bu.
Evet.
Yani silaha zaten her an ulaşır o. İstediği kadar bıraktırır yani. Naylona sarıp bir yere koyuyor adam. Hepsinin zaten en az birkaç silahı var. Tek bir silaha sahip değiller.
Ve silahlarla sürekli örgüt yenilediğine göre demek ki konu silah konusu değil.
Evet.
Konu ideoloji konusu. Yani Darwinist, materyalist, komünist kafada olmaları.
Evet.
Buna karşı bilimsel mücadele gerekiyor. Yoksa silah kenara koy bilmem ne falan. Bundan olmaz bu işler.